Henüz otuz altı tanesini tanımış olsak da Kapadokya'da yerin altında yüz elli iki yüz tane ayrı dünya diyebileceğimiz yeraltı şehri var. Hep bir ağacın köklerine benzetilen ve toprağın altına yayılarak yine birbirine bağlanan Kapadokya yeraltı şehirleri eski medeniyetlerle ilişkilendirilse de çoğunun gizemi hala çözülememiş. Dilden dile dolaşan efsaneleriyle şimdi bile aklı zorlayan, nasıl yapıldı acaba diye düşündüren mimarileriyle günümüze kadar gizlenerek gelmiş. Kapadokya'ya özgü en ilginç ve en merak uyandıran kültürel zenginliklerden biri de yeraltı şehirleri. Toplam yirmi beş bin kilometre kare alan kaplayan Kapadokya bölgesinde tüm köylerinin ve kasabalarının altında oyulmuş yerleşim yerleri olduğunu düşünürsek belki de tahminden daha fazla yeraltı şehri bulunuyor ve bölgenin jeolojik yapısına özel böylesine bir yeraltı ağına da dünyanın hiçbir yerinde rastlanmıyor. Kapadokya yeraltı şehirleri volkanik tüflü arazide kayaların aşağı doğru oyulmasıyla inşa edilmiş. Hiçbir teknolojinin olmadığı eski dönemlerde böylesine büyük yerleşim alanlarının yaratıldığı derinliklere insanların hangi aletleri kullanarak indikleri henüz bilinmiyor. Tarihlendirmelerinde ise eski medeniyetlerin içlerinde bıraktığı izlerden yararlanılıyor. Yeraltı şehirleri neden yapıldı? Kapadokya binlerce yıllık geçmişinde sıklıkla saldırılara ve akınlara maruz kaldığından hemen hemen her evin altında tehlike anında gizlenilebilecek odalar ile gizli geçitler bulunuyor. Bu da yer üstündeki köy yerleşimlerini yer altına taşıyarak yeraltı köyleri, köyleri birbirine bağlayan tünellerle de yeraltı şehirleri oluşturmuş. Yeraltı şehirleri açısından oldukça zengin olan Kapadokya bölgesinde bulunan önemli yeraltı şehirlerine gelin birlikte bakalım. Derinkuyu Yeraltı Şehri. Bugün Derinkuyu olarak bilinen ve yüzyıllar boyunca saklı kalan antik şehir birçok kat şeklinde inşa edilmişti ve yirmi bin kişiyi aylarca gözlerden gizleyebilecek kapasitedeydi. Eski adıyla Elengubu, Nevşehir-Niğde karayolu üzerinde ve Nevşehir'e otuz kilometre uzaklıkta bulunan Derinkuyu ilçesinde kayalara oyulmuş yeraltı şehridir. seksen beş metre derinliğe gömülü ve on sekiz kat tünel ile bunların açıldığı odalardan oluşan bu yapı dünyanın en büyük yeraltı şehri. Friklerden Perslere ve Bizans dönemi Hristiyanlarına kadar binlerce yıl boyunca hemen hemen sürekli kullanılmış. Son olarak bin dokuz yüz yirmilerde Kurtuluş Savaşı sonrasında Kapadokyalı Rumlar mübadele ile aniden topluca Yunanistan'a gönderildiğinde yeraltı şehri de terk edilmiş oldu. Derinkuyu'da mağara odalar yüzlerce kilometre boyunca uzandığı gibi aynı zamanda bölgede keşfedilen iki yüz civarında küçük farklı yeraltı şehrinin de bu tünellere bağlanarak devasa bir yeraltı ağı oluşturmuş olabileceği düşünülüyor. Derinkuyu bir bölge sakininin evini yenileme çalışmaları sırasında karanlık bir geçidin ortaya çıkmasıyla bin dokuz yüz altmış üçte yeniden keşfedildi. Bu, bugün bazı evlerde bulunan ve yeraltı şehrine açılan altı yüzden fazla girişten ilkiydi. Hemen kazıya başlanmış ve yeraltı konutları, kuru gıda depoları, ahırlar, okullar, şarap imalathaneleri ve bir şapelden oluşan karmaşık bir ağ ortaya çıktı.
Bu yer altında güvenle saklanmış koca bir uygarlıktı. Mağara şehir kısa sürede binlerce turist tarafından keşfedildi ve bin dokuz yüz seksen beş yılında bölge UNESCO Dünya Miras Listesi'ne eklendi. Derinkuyu yeraltı şehrinin kesin inşa tarihi tartışmalı. Ancak Atinalı Ksenofon'un milattan önce üç yüz yetmiş civarında yazdığı Anabasis adlı eseri Derinkuyu'ya atıfta bulunan en eski yazılı eser olarak biliniyor. Kitapta Kapadokya bölgesinde ya da yakınlarında bölgede iyi bilinen uçurum kenarındaki mağara evler yerine yer altında kazılmış evlerde yaşayan Anadolu insanlarından bahseder. Florida Eyalet Üniversitesi'nde klasik çalışmalar alanında uzman Andrea De Giorgi'ye göre Kapadokya toprakta su bulunmaması ve kolayca şekillendirilebilen kayaları nedeniyle bu tür yeraltı yapıları için çok uygundu. Bölgeye damga vuran ve tüf olarak da bilinen sünger taşı, kazma ve kürek gibi basit aletlerle rahatça oyulabiliyordu. Masalsı peri bacaları da bu jeolojik yapı sayesinde mevcut şekillerini almıştı. Ancak Derinkuyu yeraltı şehrini ilk olarak kimlerin inşa ettiği konusu gizemini korumaya devam ediyor. Akdeniz mağaraları uzmanı Bucci'nin bölgesel mağaralar üzerine yazdığı makaleye göre geniş yeraltı mağaraları ağının temeli genellikle milattan önce bin iki yüz civarında Frigyalıların saldırısına uğradıklarında kayadaki ilk birkaç katı kazmış olabilecek Hititlere atfedilmektedir. Derinkuyu'da Hitit eserlerinin bulunması bu hipotezi güçlendiriyor. Ancak şehrin büyük bir kısmı Orta Anadolu'da yaşamış Demir Çağı'nın yetenekli mimarları Frigyalılar tarafından inşa edilmiş olabilir. De Giorgi, Frigyalılar Anadolu'nun en önde gelen erken dönem imparatorluklarından biriydi diye açıklıyor ve şunları söylüyor. Milattan önce birinci bin yılın sonlarında Batı Anadolu'da gelişmişler ve kaya oluşumlarını anıtsallaştırma ve kayalara oyulmuş olağanüstü ön cepheler yaratma eğilimindeydiler. Ele geçirilmesi zor olsa da krallıkları Derinkuyu bölgesinde dahil olmak üzere Batı ve Orta Anadolu'nun çoğunu kapsayacak şekilde yayılmıştı. Başlangıçta Derinkuyu muhtemelen malları depolamak için kullanılıyordu ama Kapadokya'da yüzyıllar boyunca sürekli değişen imparatorluklar akışı nedeniyle asıl amacı yabancı istilacılara karşı geçici bir sığınak olmasıydı. De Giorgi, art arda gelen imparatorluklar ve bunların Anadolu'daki etkileri Derinkuyu gibi yeraltı sığınaklarına başvurulmasını açıklıyor, diyor ve ekliyor. Ancak bu barınakların en çok kullanıldığı dönem yedinci yüzyılda İslam'ın ağırlıklı olarak Hristiyan olan Bizans İmparatorluğu'na yaptığı akınlardır. Yeraltı şehrinin yapısı. Başkalarının yanı sıra Frigler, Persler ve Selçuklular bölgede yaşamış ve sonraki yüzyıllarda yeraltı şehrini genişletmiş olsa da Derinkuyu'nun nüfusu Bizans döneminde zirveye ulaşmış ve yaklaşık yirmi bin kişi yer altında yaşamıştı. Şimdilerde ise küflü, dar tüneller yüzyıllar boyunca meşale ışığıyla aydınlatıldığı için isten kararmış. Ancak Derinkuyu'ya yayılan çeşitli imparatorlukların yaratıcılığı kısa sürede ortaya çıktı. Kasıtlı olarak dar ve kısa tutulan koridorlar, ziyaretçileri koridorlar ve konutlardan oluşan labirente eğilerek ve tek sıra halinde gezinmeye zorluyordu.
Yani davetsiz misafirler için uygunsuz bir pozisyon olduğu açıktı. Yarım tonluk dairesel kayalar on sekiz katın her biri arasındaki geçişleri kapatıyordu ve sadece içeriden hareket ettirilebiliyordu. Bu ağır kapıların ortasındaki küçük delikler ise işgalcilerin mızraklanması içindi. Şarap yapılan bölmeler. Her kat belirli amaçlar için özenle tasarlanmıştı. Sığırların kokusunu ve zehirli gazları azaltmak ve soğuk kış aylarında yalıtım oluşturmak için hayvanlar yüzeye en yakın ahırlarda tutuluyordu. İç katmanlarda ise yaşam alanları, mahzenler, okullar ve toplantı alanları yer alıyordu. Geleneksel Bizans Misyoner Okulu ikinci kattaydı. De Giorgi'ye göre mahzenlerin presleme için fıçıların ve amforaların varlığı şarap yapımına işaret ediyordu. Bu özel amaçlı bölmeler Derinkuyu sakinlerinin yer altında aylarca kalacak şekilde hazırlık yaptıklarını gösteriyor. En etkileyici olanı ise tüm şehre temiz hava ve temiz su sağlayan karmaşık bir havalandırma sistemi ve korunaklı bir kuyu. Aslında Derinkuyu'nun erken dönem inşaatının bu iki temel unsura odaklandığı düşünülüyor. Kentin çok sayıdaki oda ve koridorları arasında doğal hava akışı sağlayan elliden fazla havalandırma bacası bulunuyor. elli beş metreden derin kazılmış kuyu ise şehir sakinleri tarafından aşağıdan kolayca kesilebilirdi. Derin kuyunun inşası gerçekten dahiyane ama Kapadokya'daki tek yeraltı şehri burası değil. Derinkuyu dört yüz kırk beş kilometre karelik yüzölçümüyle Orta Anadolu'daki iki yüzden fazla yeraltı şehrinin en büyüğü. Bu küçük şehirlerin kırktan fazlası yüzeyin üç ya da daha fazla katı altında yer alıyor. Birçoğu önemli kazılmış, bazıları dokuz kilometreye kadar uzanan tünellerle Derinkuyu'ya bağlanıyor. Hepsi yer üstüne acil dönüş ihtimaline karşı acil kaçış yollarıyla donatılmış. Ancak Kapadokya'nın yeraltı tünellerinin tamamı henüz kazılmış değil. iki bin on dört yılında Nevşehir'de yeni bir yeraltı şehri ortaya çıkarıldı. Derinkuyu'nun yaşam öyküsü bin dokuz yüz yirmilerin ilk yarısında Kapadokyalı Rumların burayı boşaltmasıyla sona erdi. Kentin muhtemelen kuruluşundan iki bin yıldan fazla bir süre sonra Derinkuyu son kez terk edilmiş, tesadüf sonucu yeraltı şehri tekrar gün ışığına çıkana kadar varlığı modern dünya tarafından unutulmuştu. Kaymaklı Yeraltı Şehri. Kapadokya yeraltı şehirlerinin en büyüklerinden biri de Kaymaklı Yeraltı Şehri. Hemen hemen Derinkuyu yeraltı şehrinin yarısı kadar büyük olan bu yeraltı şehri, Nevşehir'e yirmi kilometre mesafede olan Kaymaklı kasabasında bulunuyor ve bin dokuz yüz seksen dörtten beri de UNESCO Dünya Kültür Mirasları arasında yer alıyor. Tarihi yine Hititleri ve Arap akınlarının olduğu milattan önce sekizinci yüzyıl Frig dönemini işaret ediyor. Asıl derinliği sekiz kata kadar inse de Kaymaklı yeraltı şehrinin şu an dört katı ziyarete açık. İlk katı hayvanların dışarı çıkmasını kolaylaştırmak için ahırlara ayrılmış ve ahırlardan açılan koridorlarla kilise ve diğer yaşam alanlarına geçişler sağlanmış. İki apsis ve tek nefli olarak yapılmış ikinci kattaki kiliseye giriş ise sürgü taşlarıyla denetlenmiş.
Kiliseye girdiğinizde apsislerin önüne yerleştirilmiş vaftiz taşı ve kenarlara oyulmuş oturma platformları görecek ve kilise görevlilerine ait olduğu sanılan mezarlarla karşılaşacaksınız. Yaşam alanları, oturma, barınma, şırahane ve erzak odaları ise üç ve dördüncü kata yayılmış. Kaymaklı yeraltı şehrinde ilginizi çeken en farklı mekanlardan biri bakır işleme atölyesi olacak ki bu atölyelerde tabanda demir dövülen çukurlar çıkacak karşınıza. Tüm mekanların havalandırma bacaları etrafında toplandığı Kaymaklı yeraltı şehri bin dokuz yüz altmış dört yılında ziyarete açılmış. Derinkuyu yeraltı şehri ile bağlantılı olduğu sanılsa da arasındaki on kilometrelik mesafedeki gizli tüneller henüz bulunamamış. Bu yeraltı şehrinin en kalabalık yeraltı yerleşimlerinden biri olduğu aynı anda beş bin kişiyi barındırdığı düşünülüyor. Özkonak Yeraltı Şehri. Nevşehir Avanos'a on dört kilometre mesafede bulunan Özkonak Yeraltı Şehri, İdiş Dağı'nın tüf tabakasının en yoğun olduğu kuzey yamacına yapılmış. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ziyarete açılmış bu Kapadokya yeraltı şehrini gezerken sanki bir apartmanla iniyormuş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Tüm Kapadokya yeraltı şehirlerinin içinde bulunan labirent tüneller burada da mekanları birbirine bağlayan ana unsurlar. Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirlerinden ayrılan yönü ise haberleşme ve havalandırma için açılan beş sekiz santimetrelik küçük kılcal delikler. Mekanların kapıları sürgü taşlarıyla kapatıldığında tüm dünyevi bağlantı bu deliklerle sağlanmış. Sürgü taşları da diğer yeraltı şehirlerinden farklı olarak sadece korunmak amacıyla değil, savaşmak amacıyla da yapılmış. Taşlarla giriş kapatıldıktan sonra tünel üzerine düşmana mızrak saplamak ve kızgın yağ dökmek için küçük delikler oyulmuş. Dört katlı olan Özkonak yeraltı şehrinin ilk katı diğerlerinde olduğu gibi ahırlara, diğer katları da yaşam odaları, kiler, şırahane, mutfak gibi bölümlere ayrılmış. Girişiyle çıkışı arasındaki mesafe ise on kilometre olacak kadar geniş cüssesi olan bu yeraltı şehrinin tarihinin milattan önce dört yüzlü yıllara dayandığı ve yine Hititlerle bağlantılı olduğu sanılıyor. Tatlarin Yeraltı Şehri. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında keşfedilse de bin dokuz yüz doksan bir yılında ziyarete açılan Tatlarin Yeraltı Şehri, Nevşehir'in Acıgöl beldesinin on kilometre kuzeyine düşüyor. Tatlarin kasabasında kale denilen bir tepede yer alıyor. Kapadokya yeraltı şehirlerinde rastlanılan tünellerle yaşam alanları birbirine bağlanmış Tatlarin yeraltı şehrinde erzak depolarının ve kiliselerin fazla, mekanların ise geniş olması buranın bir sivil yerleşimi değil de askeri bir garnizon ya da bir manastır kompleksi olabileceği düşündürüyor. Üç girişi olan yeraltı şehrinin esas girişi yıkılmış olsa da on beş metrelik bir geçitle geniş bir salona ulaşıyorsunuz. Yeraltı şehrinin salonuna bugün bir biletle girebiliyor olsanız bile kullanıldığı zamanlarda delikli sürgü taşlarıyla kapatılan herkesin giremeyeceği bir mekanmış. Salonun sağ nişinin içinde temizlenirken üç iskelet bulunmuş. Sanki günümüz ev yapısını andırırcasına yine aynı mekanın çevresinde tuvalet ve mutfak bulunuyor.
İkinci girişte ise geniş sütunlarla desteklenmiş ahırlar var. Zemininde beş adet ambar, tavanında ise başka mekanlarla bağlantılı havalandırma delikleri bulunan ahır bölümünde de sürgü taşı kullanılmış. Dünyada ilk yeraltı tuvaleti nerededir diye sorulduğunda adını söyleyeceğiniz Tatlarin yeraltı şehrinin günümüzde iki katı gezilebiliyor. Mazı Yeraltı Şehri. Nevşehir'de Kaymaklı Yeraltı Şehri'nin on kilometre doğusunda, Ürgüp'ün ise on sekiz kilometre güneyinde kalan Mazı Yeraltı Şehri ismini bulunduğu köyden alıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında bir çoban tarafından tesadüfen bulunarak temizlenip ziyarete açılmış. Mazı'nın esas anlamı antik kent ve köyün kurulduğu vadide erken Roma ile Bizans dönemine ait birçok kaya mezarda bulunuyor. sekiz katlı yeraltı şehrinin dört değişik yerden girişi var ve düşmanlardan korunmak için ortasından mızrak geçirilen delikleri olan sürgü taşlarıyla kapatılmış. Girişindeki ahırların diğer örneklerinden farkı ise kayalara oyulmuş yalaklar ve alanlarının genişliği. Bu da Mazı yeraltı şehrinin hayvancılık alanında gelişmiş bir topluma ev sahipliği yaptığının göstergesi. Mazı yeraltı şehrinde tahminlere göre altı bin kişinin aynı anda yaşadığı düşünülüyor. Bu Kapadokya yeraltı şehrinde ayrıca yirmi metre derinliğinde bir kuyu, şırahane, kiler, mutfak ve diğer yaşam alanları bulunuyor. Fakat kilisesi diğer yeraltı kiliselerinden daha gösterişli olduğu için ayrışıyor. Kilisenin dikine apsisinin karşısında diğer bölümlere geçiş sağlayan gizli bir baca yapılmış. Bacanın içine de kolay tırmanmayı sağlayan küçük adım delikleri oyulmuş. Kilisenin ihtişamı ve mekanların fazlalığıyla en az Derinkuyu ve Kaymaklı kadar büyük olduğu düşünülen yeraltı şehrinde banyo olarak kullanıldığı düşünülen mekanlara da rastlanmış. Özlüce Yeraltı Şehri. Nevşehir Derinkuyu yolunda Kaymaklı kasabasının altı kilometre batısına düşen Özlüce Yeraltı Şehri içinde bulunduğu köyün adını almış. Diğer Kapadokya yeraltı şehirlerinden farklı olarak tek katlı, daha geniş olarak oyulmuş ve tam olarak temizlenemediğinden, ayrıca göçük riski içerdiğinden ziyarete henüz açılmamış. Giriş bölümünden yeraltı şehrinin en geniş alanına geçiliyor ve bu alanın sağında erzak depoları, solunda ise oturma mekanları bulunuyor. Ayrıca yine giriş bölümünde bazaltla yapılmış iki kemerli mekan on beş metre uzunluğundaki tünellerle asıl kayaya bağlanıyor. Daha sonraki zamanlarda oyulduğu düşünülen, nispeten daha yeni olan bu bölüm, diğer mekanlarla ilişiği kesmek için tünelin bitişinde granitten iki metrelik bir sürgü taşıyla ayrılmış. Oldukça uzun ve tabanları tuzaklı olarak yapılmış galerilere hücre tipli küçük odacıklar bağlanmış. Oyulduğu tüf tabakasının farklı renkler içermesi de Özlüce yeraltı şehrini diğerlerinden farklı kılıyor. Peki siz gökyüzünü görmeden yerin yüzlerce metre altında yaşayabilir miydiniz? İnsanlık bazı istisnalar dışında yer üstünde yaşamayı seçti ve zaten buna göre evrimleşmişti. Peki diyelim ki gerekti. Yer altında da devasa şehirler inşa edip yaşayabilir miyiz? Videoyu bitirmeden önce sol tarafta beyaz adamın soykırımına uğramış Avustralya'nın yerli halkı aborjinleri anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.